Envanterimi tanıtmak istiyorum sizlere. Öncelikle bir Ursus Knife kızıl ağımız var. Bunu yeni aldım. Kardeşim için aldım. Kardeşimin bıçağı bu. Daha çok kırmızı ağırlıklı bir envanterim var benim. Sonra bir tane spor eldivenleri Alpoş'u var. Bu Velvern bir eldiven. Sonra talon bıçağı Slaughter'ı katlayan, beğenerek kullandığım bir bıçak. Çok severim bu bıçağı. Jetonlarım, burada ekstra bir jeton yok zaten. beş yıllık jetonum yeni geldi. Onun dışında ekstra bir jetonum yok. Bir tane A W P Asiimov Battle Scarred'ım var. Üzerinde çok güzel çıkartmalar yok ama idare eder yani. Sonra bir tane M dört A bir Stream'im var. Burada bir tane uğurluk koydum. Buna bir de örümcek adam sticker'ı yaptım. Yapabildiğimce tabii ki. M dört A dörtte ise renk cümbüşünü kullanıyorum. Bence fiyatına göre oldukça performans bir skin. Bayılarak kullanıyorum. Yani fiyatı yedi sekiz dolarlık bir şey ve bence gayet iyi bir skin. Tavsiye ederim. Ee, Mac'ten de e, Neon Rider var. Neon, Neon Rider da fiyatına göre gayet iyi bir skin bence ve Mac'ten de A K'den sonra en çok kullandığım skin olduğu için T-Side'da, o yüzden beğenerek aldım ve de çok kullandığım bir skin. M P yediyi çok kullanmıyorum. M P dokuzu çok kullanıyorum. Işık muhafızı, yıldız ışığı muhafızı. Ee, bu bence en iyi M P dokuz skin'i ve fiyatı da o kadar pahalı değil. iki üç dolar seviyesine bu M P dokuz çok iyi bir M P dokuz bence. Bunu da çok tavsiye ediyorum. Zaten M dörtten sonra C T'de ekonomiyi hepimiz biliyoruz. C T ekonomisinde kesinlikle M dörtten sonra en çok M P dokuzu kullanıyoruz ve M P dokuz skin de benim bence önemli. Oyunun en az her oyunda dört beş round kullandığım bir silah olduğu için bu silah güzel bir skin bence. Ha, P doksanı, P iki yüz elliyi pek kullanmıyorum. Ajanlarda T ajanım, e, en pahalı olan ajandı bu galiba. Bence üstü kıyafeti falan, maskesi de çok iyi. S-, e, özellikle kolda saati dururken saat çok beğeniyorum ben koldaki saatini, duruşunu. Ee, ondan sonra U S B'de Neo Neo kullanıyorum. Bence yine yirmi iki dolarlık bir skin ama fiyatını hak ediyor. U S B skinleri zaten biraz pahalı bildiğiniz üzere. Glock'ta Vogue'yu tam olarak fiyat performans skin'i çok severim. Aşırı beğendiğim bir skin bu. Size de tavsiye ediyorum kesinlikle. Onun dışında böyle çok anlatabileceğim bir şey yok. Bugün birkaç çıkartma açtım, onlar <laughs> duruyor burada. Saçma salak çıkartmalar. iki yüz elli tane çıkartma açtım bugün. Onun dışında zaten başka da pek bir skinim yok. Teçhizat konumunda göstereyim size. Müzik kitim var. You Met'i kullanıyorum. Have You Met a olan müzik kiti bu. Bunu da tavsiye ederim. İnsanlara uyuz oluyor birazcık.
Zaten şu şekilde. Yani Deagle'ım biraz ucuz bir Deagle. yirmi, yirmi sente alınabilecek en, en iyi silah olabilir C S'de. Ama kendi Deagle'ımı sattım eldiveni alacağım diye. O yüzden bunu şu anlık bunu kullanıyorum ama ben Printstream kullanıyordum normalde Deagle'da. Bunda yani her bütçeye uygun bir tane bir hafta kasa düşürürsünüz. En ucuz kasa düşse bile o kasanın parasıyla bu skin'i alabiliyorsunuz zaten. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür